Ege'nin dillere destan doğal kahvaltıları meşhurdur biliyorsunuz. E tabi biz de buralara kadar gelmişken harika doğal bir kahvaltı etmek istedik. Şu anda Davutlar yolundayız. Dördüncü kilometresinde arkamda girişini görüyorsunuz. Muazzam bir çiftlik var. Neredeyse iki bin dönüm bir araziye yayılmış ve içeride tattığınız her şey içeride üretiliyor. Dışarıdan gelen hiçbir şey yok. Bu etinden, sütünden, yumurtasından aklınızın alabildiği her türlü meyve sebzeye kadar her şeyin üretimi içeride yapılıyor. Şimdi içeri geçeceğiz. Hem bu güzel alanı gezeceğiz, hayvanlarımızı göreceğiz, hem de harika bir kahvaltı edeceğiz. Kapıdan girerken de söyledim, muazzam bir çiftliğe konuk oluyoruz dedim. Harika bir kahvaltı edeceğiz ama ortam harika. Yanımızda da bu güzel çiftliğin mimarı diyelim, <laughs> yaratıcısı Gürsel Hanım var. Gürsel Tombul. Gürsel Hanım merhaba.
Merhaba.
Öncelikle bizi ağırladığınız için teşekkür ederiz.
Ne demek, ben çok mutlu oldum sizin buraya gelmenizden. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Ee, reçel çeşitlerine ilk girmek istiyorum. Bayağı çeşit var çünkü. Neler var?
Ee, marmelatlarımız bu Aydın'ın e, Aydın incir bölgesi biliyorsunuz. Ee, incirin döllenmesinde kullanılan Aydınlıların iğlek dedikleri bir erkek incir vardır. İğlek e, derler Aydınlılar. O iğleğin marmeladı, bu yeşil renkte gördüğünüz. Ee, yine kendi bahçelerimizden portakal, ürettiğimiz portakallardan yaptığımız marmeladımız. Yine kendi bahçelerimizden, yani bunların tamamı erik marmeladı. Ee, reçellere gelirsek, e, dut reçeli, karadut, ekşi karadut reçeli.
Güzel olur, lor peyniriyle harika olur.
Ee, evet, e, kayısı ve şeftali.
<laughs> Kayısı ve şeftali reçellerimiz var.
Evet, kayısı ve şeftali reçellerimiz var.
Hemen zeytinlerimiz zaten meşhur değil mi bölgenin?
De buyurun.
Ege'nin zeytini olmazsa olmaz.
Ee, zeytinlerimiz, Ege'de zeytin olmazsa olmaz. Kahvaltı sofrasında zeytin olmazsa hiç olmaz. Ee, bunlar yine kadınların e, bir atölyesi var çiftlikte. Bunun için ayrı bir program yapmanız gerekir. Kadınlar üretiyorlar tamamen. Beyler tarlada çalışıyor, bahçelerde çalışıyor. Kadınlara, kadınlar da imalathanede çalışıyorlar. Ee, becerikli bir ev kadınının ailesi için e, ürettiği titizlikte <laughs> üretiliyor tüm ürünlerimiz. Zeytinler de öyle. Peynir, e, bu e, peynirlerimiz, peynir konusunda ben çok titizim.
Hamarat hanımlarımız çalışıyor. Peynirlerimiz var.
Ee, özellikle geleneksel üretimini devam ettiren e, üreticilerden peynir alıyorum. E, peynir üretim biliyorsunuz çok e, özel izinlere e, gerektiren bir şey. Ama mutfağımızın, ustamızın ürettiği şu peynir bizim kendi koyunlarımızın sütünden yaptığımız bir cins e, peynirdir bu. Koyun peyniri e, yüzde yüz koyun sütünden yapılmış. Ustamız yapıyor bu peyniri. Çok keyifli ama tabii bu peynir her zaman bulunmuyor. Koyunların e, sadece sağıldığı dönemlerde bu peyniri şanslı müşterilerimiz rastlayabilirler.
Hmm. Ama beyaz peynir zaten kahvaltının en böyle solistidir. Yani o peynir kötü oldu mu o kahvaltıdan hayır gelmez.
Doğru, doğru, doğru.
Ben hep öyle söylerim.
Bu da yine e, koyun sütümüzden elde ettiğimiz bir lorumuz.
Hı hı. Üstünde marmelatımız var.
E, üzerinde kayısı marmelatı ve dövülmüş ceviz var. O da çok keyifli bir e, kahvaltı menüsüdür.
Birleşim olmuş.
Benim en sevdiğim reçetelerden bir tanesi.
Ay, teşekkür ederim.
Ben yemeği kendim, yemeği ve yedirmeyi çok severim.
Ne kadar şanslıyım.
Dolayısıyla kendime doğru meslek seçtim diyebilirim.
Hmm.
Yani üretmek ve aynı zamanda evet, çok keyifli bir lezzet.
Ama bir şey söyleyeyim. Üçünün karışımı harika olmuş. Hmm. Sıcaklarımıza biraz geçelim. <laughs> Burada bu nelidir?
O çiğ börek,
Ha? Çiğ börek. Biraz farklı ama.
e, puf böreği a, hamuru.
Evet. Hı hı.
E,
Şunu açalım.
buyurun tadın,
İzleyicilerimiz de görsün. Kıymalı galiba ama sebze de var içinde sanırım.
kıymalı. Tabii yani çiğ böreğin içinde domates, soğan e, ve yeşillik e, illaki ister.
Hı hı. Evet. Çok güzel olur. Çok severiz çiğ börek.
Yani çiğ börek güzel, seviyoruz.
<laughs>
Biz işte e, buranın müdavimleri de çiğ böreği seviyorlar.
Sucuklu yumurtamız var zaten. O vazgeçilmez.
Hı.
<laughs>
Sucuklarımız yine kendi çiftliğimizde e, yetiştirdiğimiz e,
Hı hı. Kasap sucuğu yapıyorsunuz doldurma mı?
kasap sucuğu şöyle, e, sucuk üretimi de yine çok titizlik gerektiren bir e, iştir.
Ha? Evet. Sürekli koyuyor benim tabak doldu vallahi.
Evet, yemeniz gerekiyor.
<laughs> Tatma.
<laughs> Kuzu, keçi ve dana eti üçlü bir karışımdır.
Üçlü. Ay muazzam.
Dolayısıyla o, o lezzet ve baharatlarını da kendi işlet, çiftliğimizin ürettiği baharatlardan gönderiyoruz.
Hı hı. Baharatı da böyle çok kıvamında.
Ee, çok önemli. Sucukta en önemli şey o.
Hı. Evet. Baharat.
Sarımsağını, baharatını, etini gönderiyoruz. Bir Aydın'da bir üretim izni olan bir firmadan üretim oluyor.
<laughs> Güzel. O her şey çok güzel. Gerçekten muazzam bir yer. Herkesi davet ediyoruz. Biz şimdi kahvaltımızı edeceğiz. Ondan sonra bu güzel mekanın tadını çıkartacağız. Çiftliğimizdeki turumuza başladık. İlk gördüğümüz harika bir göl. Tamamen doğal yaşam var burada. Üstüne de asma köprü yapmışlar. Şu an buradan <laughs> geçmek de biraz zor. Ama asma köprünün tadı böyle çıkar. Biraz sallana sallana geçeceğiz. Kuğular var görüyorsunuz. Kazlar var, ördekler var. Hatta bazıları şu an kuluçka döneminde yavruluyorlar çünkü. Yani tamamen her şey doğal burada. Şimdi turumuza devam edeceğiz.
Got to make me feel right. The place is packed, dancing couples everywhere. Take a seat in the corner and stare. Suddenly I see you're dancing too.
Your hips are shaking, I don't know what to do.
Her köşe başında geleneksel parçaları rastlamanız mümkün. Şu anda da geldik. Su tulumbası var. O da eski sistem. Hiçbir şey değişmiyor. Buradan böyle basıyorsunuz. Şimdi su gelecek. Ben becerebiliyor muyum? Ha, geliyor. Böyle serinlemek isterseniz biraz gezinizin arasında hemen bu tulumbayı kullanabilirsiniz. Her köşede çok şaşırtıcı bir detay görmeniz mümkün. Ponilerimiz var. Hemen yanına geldik. Bir isimlerini öğrenebilir miyim?
Alexander erkeğimiz, evet, ve babamız, o da Barbie'miz.
Barbie'miz pembe giyinmiş. Barbie biliyorsunuz pembe giyinmiş. Çocuğum ne güzel saçları var. Örüyorsunuz galiba değil mi şu anda? Yanlış görmüyoruz. Süslüyoruz yani.
Evet, üç beş yaş çocukları biniş için burada yardımcı oluyoruz. Çocukların atlarla ilk tanıştığı yer aslında burası. Ee, kendilerine olan özgüvenlerini, aynı zamanda atlarla arkadaşlığı için biz bu şekilde ponilerimizi süsleyip onların önüne koyuyoruz. Beraber geziyoruz onlarla.
Çocuklar da binebiliyor üstlerine. Burada keyifli. Ay ben de isterim ama yazık çok ufak, taşımaz beni. <laughs> Biz büyüklere doğru gideceğiz şimdi. Onlar da burada keyiflerine baksınlar. Hadi Barbie görüşürüz. Alexander <laughs> sana da süslü Alexander. Büyükler için de atlarımız var gördünüz. Kendisi resmen şov yapıyor. Nasıl koşarak geldi öyle? Eğer binmek isterseniz bu alanda da binebiliyorsunuz. Daha herhalde hem amatör biniciler için de var. Onun dışında profesyonel binicilikle ilgilenenler için de daha geniş alanlar da var. Özel atlarımız var burada. Her türlü imkan elinizin altında bulunuyor. Ay çok güzelmiş bu arada. Gerçekten parıl parıl.